Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla başlayacağız. Bakalım neler söyleyeceğiz bugün için aklınızdaki insan için ne durumda? Şimdi öncelik olarak baktığımızda sizi e, dış görünüş olarak çok beğenen bir kişi olarak görüyorum. Yani karşı taraf sizi çok beğeniyor, çekici görüyor. Ee, gerçekten bir hani erkekseniz yakışıklı, kadınsanız çok güzel gördüğünü söyledi. Dış görünüşünüzü beğenen bir insan ama hani daha çok böyle cazibeli, çekici, diğer insanların dikkatini çekebilen bir insan olduğunuzu düşünüyor dışarıdan şahsen. Ve özellikle tutkusal, yani tutkuları size karşı çok fazla yoğun olduğunu ve çekici olduğunuzu düşünen bir tarafta gördüm sizi. Ee, ama biraz da belki bu durum onu korkutuyor olabilir. Hayatınıza bakma ihtimaliniz, bakmış olmanız. Kiminiz çok güçlü arkadaşlar, gerçekten çok güçlüsünüz. Dışarıdan güçlü bir imaj çiziyorsunuz ve karşı taraf şunu düşünmüş olabilir. Ya korkuyorum, hani belki de ben bunu hak etmiyorum, belki de hak etmedim, belki de taşıyamam. Yani karşınızdaki insanın e, sizi gördüğü zaman da biraz bu duyguları da hissetmiş olabilir. Bu kadınlarda genelde daha fazladır maalesef ki. Çok aşırı erkeksi olduğunuz zaman da karşınızdaki insan geri çekilmeye başlar. Çünkü e, özellikle erkeklerin baktığı noktada şu vardır. O zaten her şeyi yapabiliyor, bana ihtiyacı yok gibi duygulara çoğunluğu girebiliyor. Bu yüzden de kendini geri çekmeye, çekmeye çalışan insanlar da var. Daha e, kadınsanız dişi enerjide, erkekseniz eril enerjide olmaya çok fazla özen gösterin. Ki bunlar için bizler zaten size destek oluyoruz. Ben özel seanslarımda özel olarak sizinle ilgileniyorum. Yapamadığınız konularda e, aşağıdaki adresten, Instagram'dan bize ulaşabilirsiniz. Çünkü e, şunu söyleyeyim, hayatta e, genelde aynı enerjiyi bulmak zor. Hep tersi olduğu için mutlaka sen bugün kadın olup çok dişiysen mutlaka eril enerjiyi çekeceksin. Başka bir ihtimali yok. O yüzden dengelemek gerektiğini ben düşünüyorum şahsen. Şimdi burada diyor ki beklenmeyeni beklemeye hazır ol. Çünkü aklındaki insan şu an hazırlanıyor. Sana doğru gelecek, gelmeye yaklaşmış. Şu anda da büyük ihtimalle ne söylesem, ne yapsam, nasıl davransam, kendimi nasıl izah etsem diyor size karşı.
Böyle bir e, gözden geçirme sürecinde olduğunu söyleyebiliriz aynı zamanda. Ama tabii şunu da söylemek lazım. Şimdi bu kişiyle tanıştığınızda bu kişi sizi hiç beklemiyormuş. Ya da başlarda dedi ki biz bununla konuşuruz, vakit geçiririz, takılırız. Ha sonra çeker giderim gibi. Ama burada diyor ki beklenmedik durumlar var. Hani bu beklenmedik durum da şu şekilde olabilir. Hani bu kadar sizden etkileneceğini tahmin etmedi ya da bu ilişkinin etkilenebilecek bir ilişki olduğunu tahmin etmedi ama düşündüğü gibi olmadı. Burada diyor ki seninle tanışmak onun beklenmedik bir durummuş ve aslında hayatını etkilemişsin. O kadar kaybolmuş ki, çünkü bu kaybolmuşluk şöyledir. Belki hayatın kötüdür ama idare ediyorsundur. Yani her şey gidiyordur. Ee, bir şekilde gün geçiyordur ama alışmışsındır buna. Ve birisi karşına çıkar. Belki gerçekten çok güzel, iyidir, çekimdir, yaşamak istersin ama orada bir düşünürsün. Yani böyle bir kalırsın. Arada kalma bir noktası var ya. Yani o an gerçekten ne yapacağını bilemeyip bir kalmışlık. Çünkü niye biliyor musun? O insanı seçtiğinde hayatından ödün vermek zorundasın. Böyle hayat gitmez. Hani o kendini kapalı tuttuğun yerden çıkmak zorunda kalacaksındır. Sorunlara sebep olacaktır çünkü. O da bunun farkında arkadaşlar. Bakalım. İki ile başladık, iki ile bitirdik. Evet, şimdi e, diyor ki gerçekten e, sana karşı gerçek yüzünü çok göstermedi ya da seninle tanıştıktan sonra hayat ona anlamsız gelmiş. Bu şu anlamda. Hani bir oturmuş düşünmüş. Çünkü yaptığı şeylerin yanlış olduğunu ve bu şekilde olmasının iyi olmadığını o da biliyor. Çok fazla maske var burada. Maske takıyor. Maske nedir? Olmak istediği gibi kendini gösteriyor. Kendi gibi değil. Burada seninle tanıştıktan sonra bu hayatından bahsettik ya. Bu hayatı ona güzel gelmemeye başlamış. Kötü gelmeye başlamış. Bu hayatın içinden mutlu olmamış. Kendini böyle iyi hissetmemiş. Yani hani bu hayatın ona iyi gelmeyeceğini düşünmeye başlamış aslında. Çünkü bu zamana kadar böyle gidiyormuş. Bu yüzden bence kaybolmuş hissetti. Aslında o da farkında bence yaptığı şeylerin çok gereksiz olduğunu, hani belki anlamsız e, flört ediyor. Mesela bu çok gereksiz bir şey. Belki gece hayatı çok fazla. Belki senin yerine başkasını tercih etti. Bu aile üyesi olabilir, hayat olabilir. E, kim olduğu önemli değil. Ama burada bir tercih. Seni ön plana almadı ve ne için bunu yaptı?
Yani bakıldığı zaman da gerçekten buna değer bir hayatı bile yoktu. O da bunu biliyor. Seni öyle boştan, saçma, elle tutulur değmeyecek şeyler için bıraktı ya da seni gitmeye zorladı. Yani sen şunu da düşünmüş olabilirsin. Yani burada yapabilecek bir şey yok. Çaba yok. Geri durayım bari. Hani yazmayayım da adım atmayayım da bu sefer de ya işte çok üstüme geliyor, işte peşimden koşuyor de, demesin diye belki de kendini geri çekmeye, alıştırmaya çalıştın. Çünkü aranızda e, geçmişten gelen çok fazla bağ da var. E, geçmiş yaşam, işte e, birbirinizi böyle tanıyormuş gibi hissi derin aslında, hani yüzeysel değil. Ama o kadar durgun ve soğuk e, duruyor ki bakıldığı zaman da kendi hayatında devam ediyor. İşte hiçbir şekilde düşünmüyor ya da gamsız bir şekilde gitmiş olabilir. Ama burada diyor ki bu durgunluk ve soğukluk biteceğini söyledi. Bu kişiden adımlar alacaksınız. Özellikle ikili vadeler içerisinde bu daha çok yoğun gözüküyor. Ee, soğuk ama her şeyi de görüyor. Her şeyin de farkında. Her şeyi de hissediyor bu kişi. Yani sizi gözetliyor bence. Mesela belki şunu söylüyor olabilir. Hani ben konuşmuyorum, adım atmıyorum ya da bir ilişki yaşamıyor. Belki de görüşmüyorsunuz ama o sanki bir ilişki yaşamış gibi seni kıskanabiliyor. Seni merak edebiliyor, seni izliyor. Kendi kafasında plan, düşünce yapıyor. Yani bence söylediğiyle yaptığıyla arasında hiçbir uyum yok. Gerçekten çok farklı. Biraz da işini şansa bırakmış. Tabii ki e, o da var. Yani karşınızdaki insan diyor ki hayat nereye götürürse ben zaten oraya giderim. O şekilde olur. Böyle bir acelesi olmadığını söyledi. Bu zamana kadar bir de şuna inanıyor. Yani diyor ki hani kaderde diyor olmak varsa, birlikte olabilmek, görüşebilmek varsa Allah diyor nasip eder zaten, bir şekilde bir araya geliriz. Yani bence karşınızdaki insanın karakteri çok zayıf bir kere. E nasıl desem, çabalamak yerine hep böyle daha kolayı seven bir kişi olarak geldi burada. Burada kiminiz için bir çocuk sıkıntısı olabilir. Yani eğer çocuklarla ilgili gündemler varsa bunu sorun yapıyor. Ya da e, çocukluk travmaları aranızdaki durumu çok fazla geriyor olabilir. Ya da şunu söyleyeceğim. Yani çocuğun olmamasını ya da çocuk olabilmesiyle alakalı da kimisi sıkıntı yaşamış olabilir. Ya da e, kendisini hatırlatıyor olabilir. Yani burada sabırlı olmanız gerektiğini ve karşı tarafın kendi içinde çok sıkıştığını, e, kafasının çok karışık olduğunu söylüyor bu durumla alakalı.
Sizin onun için doğru olduğunuzu biliyor ama size direniyor. Yani bakın, direnç çok başka bir şeydir. Direnç şöyle bir şeydir. Mesela ben belki seni düşünürüm, merak ederim, izlerim ama e, sana gelme konusunda hayır dur, gelmek doğru değil, gelme diye kendimi tuttuğumda bu bir dirençtir. Bu sana bir şey hissetmediğim anlamına gelmez ama kafada seninle olmanın zor olacağını ve belki de kaybedeceğimi düşündüğüm için kendimi tutmaya çalışırım ve bu da şöyle bir duruma getiriyor. Direnç yaptığı için hani siz yol kat etmekten ziyade sürekli başa dönüyorsunuz. Karşı taraf da şunu söylüyor. Diyor ki evet benim için aslında doğru bir insan. Şu anlamda kalbin, ona yaptıkların, fedakarlıkların, yanında oluşun, belki bu hayatta gerçekten hani paradır kazanılır, çalışırsın. Belki arkadaştır bulunur, hani ne bileyim bir şeyler olur ama seni gerçekten e, iyi niyetle bakan, karşılıksız sevgiyi bulabileceğin bir insanı bulmak çok zor bir şey. Gerçekten çok zor bir şey. Ve bu bunun farkında aslında ama e, doğru olduğunu bilse de aranızdaki durumun birazcık daha sanki yasak olduğunu, yani yasaktan kastım tehlikeli olduğunu, e, bu yüzden durması gerektiğini düşündüğünü söylüyor. Bakın işte burada kiminiz için karşınızdaki insan çok bağlandıkça hayatım değişir, bu işin içinden çıkamam. Belki sıkılır benden, hayatına bakar, bir şeyler olur kaygısı var ya da kendisinin zaten geçmişten gelen, çocukluktan gelen kalıplarından dolayı ya da gerçekten aranızda bazılarınızın farklılıklar var. Bu illaki bir statü farkısı olmasına gerekmez. Bazen kafa yapısı da çok büyük bir farklılıktır. Yaşam stili. Örneğin e, karşı taraf belki tutumludur. Sen çok özgürlüksündür. Bu der yani yarın bir gün benim sözümü dinlemez. Ya da sen dersin yani ben çok gece hayatı istemiyorum dersin ama o gece hayatını seviyordur. E, burada onu tetikleyen, e, başta biraz korkmasına sebep olan durumlar olmuş. Öyle oldukça da bu kendini tuttuğunu söylüyor aynı zamanda. Yani şunu demek istiyorum. Aslında ilişkinizde yeteri kadar inanç yok. Yani inanç olsaydı evet şunu diyebilirdin. Yani bu adam, bu kadın benim için çabalar. Niye çabalamıyor? Çünkü inancı yok arkadaşlar. Yani bu inancı kendinde oluşturamadığını görüyorum ben karşı tarafın. Bu seninle de ilgili olmayabilir. Aa, yine iki ile bitti. <laughs> Ya bu seninle de ilgili olmayabilir biliyor musun? Şu, şu, şu sebeple de olabilir. Geçmişte yaşadığı şeylerden dolayı inancını kaybetmiş olabilir. Olabilir. Çünkü gerçekten bağ kurmak kolay bir şey değil. Ve bazen biri bizim için her şeyi de yapsa gözümüz görmeyebiliyor. Buradaki sebep de odaklanmama noktasıdır. Yani tabii ki de sana çok bağlansa bunları yapar mıydı? Yapmazdı. Ama neden bağlanamadı? Neden kendini tuttu?
Niye başka yönlerle kendini oyaladı? Asıl soru burada. Bu yüzden onun aslında yaptıklarından dolayı pişmanlığı olsa da kendisinin inançsızlığı kendine, çevreye, belki sana olduğu için sana bunları gösteremiyor. Ha, burada sizin yaptığınız davranışlar kötü demiyorum. Ya da o nasıl iyi bir insan olduğunuzun farkında bence. Ama bakın bu histen bahsediyorum. Yani kişisel olarak düşünmek lazım bunu. Onun gözüyle baktığımız zaman da. Çünkü burada hayallerinde sizinle birlikte olmak, aynı çatı altında olmak, evlenmeyi bile hayal etmiş bir insan bu. Gerçekten düşünmüş. Nasıl davranırsa davransın ama kendi içinde çok iniş çıkışlar yaşayan bir insan bu. Gelecek bakın size. Gelecek, e, görüşmek isteyecek. Çünkü bu kişi için sıradan birisi değilsiniz. Davranışlarınıza önem gösterin. Çünkü bu tip insana nasıl davranacağınızı bilirseniz bence e, zaaf olduğu için yol kat etmiş olursunuz. Ama ters olursa bu sefer şu şekilde olursunuz. Yani sürekli beni e, love bombing yapıyor, gidiyor ya da e, ortada yok ya da işte cepte görüyor gibi kelimeler başlayabilir. Buradaki dengeyi de siz sağlamanız gerekiyor. Çünkü karşı taraf bazen çok büyük sınır koyuyor, bazen de çok üstünüze geldiğini söylüyor. Onu zaten büyük bir dengesizlik var. Hani onu siz sözlerinizle değiştiremezsiniz. Davranışlarınızla en azından bu olabilir. Ee, ama burada bir görüşmeniz gözüküyor. Açıkçası onu da söylemek gerekirse söyleyelim. İkili vadelere dikkat edin. İkili vadeler içerisinde bu kişinin size bir görüşme isteği olacak. Ama bakın yine diyorum, bu kişinin altta size karşı gerçekten duygusu var, zaafı var. Ee, nasıl davrandığını değil, hani o şekilde geldiğini düşünün. Ama zor bir insan. Yani ona göre düşünün. Karşınızdaki insan mesela hani kimisi hatalıdır, gelir bir çiçek alır ya da der ki akşam bir yere gidelim, bir yemek yiyelim der. Bu biraz da şeydir aslında. Hani ilişkiye nasıl baktığı, biraz da karakterdir. Ama bazı insanlar gelir özür bile dileyemez. Yapamaz yani. Biraz da şunu da düşünmek lazım. Yani partnerinizin karakteri nasıl bir insan? Ee, gerçekte bir şey hissettiğinde nasıl davranabilirdi? Nasıl gitmiş? Buna göre de gitmek lazım. Hani bunları yapabilmesi için de onun birazcık daha belki bağlanıyor olabilmesi ya da öğretilmiş olması lazım anlaması için. Ee, çünkü bazı şeylerde gerçekten sizin baktığınız gibi bakmıyor ve bu yüzden de çok tartışıyorsunuz. Anlamıyor yani. Yani orada ne demek istediğini, e, belki yapması gereken bir şey var evet ama yapmıyor, anlamıyor. Bu sefer de tartışmalarınız oluyor. İletişim ko- tamamen kopuyor. Kopunca da bu da diyor ki biz sürekli tartışıyoruz, kavga ediyoruz. Sarıyor yani.
Açıkçası. Ama dediğim gibi görüşmeler olacaktır aranızda. Yine bugün için bunları söyleyebiliriz. Diğer kanallarımı da, iki tane kanalımız var biliyorsunuz. Bir tanesi su, bir tanesi tarottur. Bunların hepsinin enerjisi farklı. İskambil çok eski çağlarda açılan farklı bir okuma şeklidir. Yani herkes yorumlayamayabilir çünkü çok karışık gerçekten. Su tamamen duru görüdür. Yani duru görüsü olmayan hiçbir insan suda hiçbir şey göremez. Çünkü biz suya başlamadan on dakika önce okuma yapıyoruz. Okuma yaptıktan sonra açıyoruz. Yani siz burada görmüyorsunuz. Ben başlarken açıyorum ama o şekilde başlanır. Ondan sonra tarotu zaten biliyorsunuz artık çok tanıdık ve herkes baktığı için bence bilindik bir şey. Ee, dediğim gibi tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.